PUBG Lite'a devam ediyoruz. İnşallah annem eve girmez derken buraya gelecek. Tam gelmedi. Birazdan gelecek. Allah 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 Allah. Bakalım neredeler? Lan adamın canı çok az. Adamı tükürseler ölecek adam. Deliler burada. Ne yapıyorsun deli? Öleceğim diye. Ben öldüm. Lan çıkamıyor. Aa, bu nerede öldü? Ay. Harbiden lan bunlar canı nasıl? Çok az. Bak. Geldi geldi geldi. Aa, öldü. Başladı mı? Başladı. Bakalım neredeler? Bakıyorlar. Siz buna mı öldünüz ya? Ama ben öldüm. Yavaş yavaş pis mal yavaş. Çok iyi oynadım. Oğlum öl öl öl. Ya nasıl? Tamam. Onlar yeniyor. Ben nasıl? Yeniyor sandım. Hadi bakalım sen git. Git. Lan ölsene. Nasıl bu öldürüyorlar? Dur şuradan. Şöyle dolaşıp. Hoppa. Arkadan ses geliyor. Ya bunlardan 8 yaşım var. Leş aldırmıyorlar bana ya. Nasıl? Oo, bu nerede geldi? Deli bana baksana deli.
Bunlar buraya bastılar.
Be careful.
Aha. Ya hayır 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 hayır.
Doesn't have a lot of time left.
Bunları o el yendiler.
Killing spree for the red team.
Ya nasıl? Lan adam arkamda. Lan nasıl? Arkadaşının canını getirdim. Bu da ölecek, bu da ölecek, hadi öl. Ya nasıl? Lan gitmeyin.
No mercy.
Bir ölmesi lazım ya. Aha bu arkamdaymış. Hayır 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 hayır. Ne olur ne olur öldürmesinler. Bunlar nereye gitti? Ben öldüm öldüm öldüm. Sekiz öldüm.
Streak has just been terminated.
Kaç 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 kaç.
Red team victory.
Ya. Ya biz ikiyiz, onlar kaç kişi? Tamam. Bir de Tarnus'ta oynayıp çıkacağım. Videoya bakalım. Oo, 5 dakika olmuş. Şimdi bu video yüklenene kadar. Daha bir şey almadan herhalde ya. Ben direkt gideyim, burayı beklettim işte direkt.
Ne? Aa, video çek. Tamam. U K A K K K K K K K K.
Arkadaşlar videoyu açtım da demin siz beklemeyin diye.
Team match, let's go.
Ya evet. Konuşma öyle. Bir de gülüyorsun. Sağ.
Telefonu da ben aldım.
Daha demin Emin benden telefonu aldı.
I need a weapon.
Ya. Çok uzun oynuyorsun sen.
Evet.
The blue team has scored for the first time.
Bak nasıl aldı.
Al.
Hile.
Güzel lootumu yapayım sonra sana ölünce bana ver. Hani güzel lootumu yaparım. Havasına, suyuna, tadına. Havasına. Uy, bu adam nasıl?
Hile, hile, kesin hile.
Ben bir lootumu yapayım. Ya Emin.
Ya bèŕkay.
Ya. Ya. Beni izliyorlar ya.
Allah.
Senle bir daha video çekmeyeceğim. Çeken hıyar olsun.
Senin videolarını telif atayım, sen gör.
He. Sen benim. Ben konuşuyorum. Her çıktı. Tam tanıyorum. Ay adam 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 adam.
Adam.
Adam adam adam.
Adam var orada.
Bana bakıyorsun.
İki adam.
Killing spree for the blue team.
Hile, kesin hile. Kesin hile, kesin. Omega. Shot.
Enemy down.
Shot adamın. Lo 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 öldüm. Öldüm.
Is in the lead.
Burada video çok durdurulmuş olabilir. Öl. Öl.
Cover me.
Ne? Video neden kestim? Az önce konuşmalar oldu. Ben videoyu kesmek zorunda kaldım. Adamlar bana küfür saldılar. Ben de susun dedim. Mikrofonumu kapattım. Takım açık ama takımdan zaten küfür etti bana. Takımın bütün sesleri ne gülüyor?
Sana gülmüyor, adamlara gülüyor. Kırmızı şortlu.
Ne?
Bir de şortu.
Gene lakabını ne?
Aa! Ben sizi görmedim mi? He?
Şimdi ne yedin?
Şimdi nane yemedim sen.
Killing spree for the red team.
He? Nane, nane. Buradaydı.
Nane yemesin. Acı biber yesin.
Doğru, acı biber yesin. Acı biber zararlı değil. Ararlı.
Acı biber yakar.
Hep kafa, hep kafa. Ne ara geldi lan? Hile. Ben sen hile hile. Bu videoda çok konuşmuş olmuş olabilirim.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Konuşmuş işte.
The red team has terminated.
Nasıl ya? Adamlar çok... Bir de hesabım çalındı benim PUBG'de. O yüzden bununla hesapla oynamak zorunda kalıyorum. Bak bak, bomba attım, nasıl kaçıyorsun? Öyle kaçarsın işte. Ya buradaymış ya ben. Kaç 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 kaç.
Ne?
Hayır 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 hayır. Lan. Bak beni öldürecek. Bak beni öldürecek. Bak ne dedim. Lan önden öldüler. Aa, öldü. Hayır. Hayır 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 hayır.
Killing spree for the red team.
Öldü.
Zaten de.
Aa, ölmedi.
Ama benim kanları benim elimde kalacak onun. Onu öldürmeden hiçbir yere gidemem. Hiçbir yere şimdi arka çıkacak, beni öldürecek. Gel gel gel. Gel. Anam! Anam! Öldürecektim onu ya. Hadi hadi hadi. Ben burada bir videoyu kestim. Arkadaşlar burada bir şunu söylemeyi unuttum size. O konuşan kuzenimdi. Kuzenim hesabımı çaldı. Artık yabanlanırım, yabanlanmam. Yabanlanırım, yabanlanmam. Bilmiyorum artık. Acaba yabanlanırım bir daha oyuna girmesin inşallah. Amin.
Ne diyorsun lan?
Ya oyuna mı girdi bu? Yok. Nereden konuşuyor lan bu?
Girdim evet.
Nasıl girdin? Oyundan beni atması lazım. Lan. Oyundan çıktı. Ya.
Ne oluyor? Lan ekrana mı? Telefon gelmiş.
Ne oldu lan? Arkadaşlar video burada çarpılacağız az önce. Biz çarpılırız.
Ekmedim. Bir dur, bir daha gir. Çıktım.
Sunucu.
Arkadaşlar bunu verdiği için bize bir de